Size istirahat halindeki enerji miktarını, yani bazal metabolizmayı en gerçek şekliyle ölçen cihazı tanıtacağım. Bu cihaz mobil bir cihaz ve çok yeni geliştirildi. E, Türkiye'de de ilk kez bizim ofiste e, mevcut bu cihaz. on dakika boyunca kişi oturuyor, bir özel maske takılıyor. O maskenin içerisinde kişiye özel her seferinde, her ölçümde değiştirilen bir maske aparatı var. Bir de çip takılıyor ve ölçümler bu şekilde gerçekleştiriliyor ve değerlendiriliyor. Şimdi bazal metabolizma vücudun dinlenme halindeki organlarının çalışması için gerekli enerji miktarıdır. Fakat bu enerjiyi biz ya daha çok yağdan mı kullanıyoruz, karbonhidrattan mı kullanıyoruz, yoksa karışık yakıt hem karbonhidrat hem de yağdan mı kullanıyoruz? Bu tabii ki metabolizma hızını belirler. Eğer yağdan daha çok kullanıyorsak metabolizmamız hızlıdır. Enerjiyi daha çok karbonhidrattan kullanıyorsak o zaman metabolizmamız yavaştır ve birazcık kalori aşımında ise kilo alınabilir. Bunları bilmek çok önemli. Şimdi dünyada bu mobil cihazların dışında çok uzun yıllardan beri bu bazal metabolizma ölçümleri solunum fonksiyon testlerine benzer cihazlarla ölçülüyor. Bu cihazın mekanizması şu. Nefes aldık, oksijeni tüketip bütün doku organlara, dokulara ve hücrelere gider, yakıt olarak kullanılır ve bir atık ürün olarak da karbondioksit çıkar. Yani bir karbondioksit üretimimiz olur. Karbonhidratlar da yanarken, enerjiye dönüşürken bir karbondioksit çıkarırlar. İşte bu oksijen ve karbondioksit oranı R Q oranıdır. Ve buna göre de kişi yağı mı daha çok kullanıyor enerjisinde, karbonhidratı mı yoksa karışık mı kullanıyor diye bunu ölçeriz. Bu neden önemli? Metabolizmanın hızını bilmek, kalori dengesini oluşturmak için önemli. Bir de kişi basit karbonhidratları çok fazla alıyorsa zaten karbonhidratlar kısa süreli enerji sağlayan e, besinlerdir. O nedenle zaten börek çöreklerden uzak kalın dememizin nedeni o. Kan şekerini hemen yükseltir, insülin salgılanır fakat daha sonra o enerjiyi bir gözü açar, enerjiyi verir. Kısa sürede o enerji tüketilmiş olur. Hem kişi kilo veremez hem de sağlıksız beslenir. İşte bu cihazla bunları bilmek, bütün bazal metabolizma hızını bilmek ve işte aktivitesi az mı çok mu bunu bilerek bir formülize edip kişiye sen şu kadar kalorinin üstüne çıkarsan kilo alırsın veya korursun, bunun altında da kilo verirsin gibi bilgileri vermek çok değerli.
Bu cihazlar e, longevity merkezlerinde, yurt dışında, sağlıklı yaşam merkezlerinde her türlü müsabakalara hazırlanan sporcular için çok elzem. Çünkü onlar e, müsabaka öncesi veya ağır antrenman öncesi nasıl besleneceklerini planlama açısından enerjilerini nereden kullandıklarını bilmek, tespit etmek önemli. Bir kişi karbonhidrattan ağırlıklı enerjisini kullanıyor ise bunu zaten tersine çevirmek de mümkün beslenme alışkanlıklarını değiştirerek. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Biz bazal metabolizma hızı çeşitli formüllerle hesaplanıyor. İşte boy, kilo, yaşa göre bir formül var. O formüle göre hesaplanıyor. Diyelim ki bazal metabolizması bin altı yüz kalori çıktı kişinin. Ama bu kişi bu test yapılıp eğer karbonhidratı yakıt olarak daha fazla kullanıyorsa onun bazal metabolizması bin altı yüz değil bin iki yüz kaloridir. Yani arada bakın dört yüz kalorilik bir fark vardır. Diyelim ki bir yere gitti kilo vermek için bin altı yüz kalori hesaplandı klasik formüle göre. E, ona göre yapılan bir diyet programında kilo veremez. Onun için bu nefes testi cihazı gerçek metabolizmayı ve kişinin tüm yaşamı boyunca da beslenmesini ve yaşamını nasıl planlayacağını gösteren çok önemli bir ölçümdür. Biz de bu mobil cihazı Türkiye'de ilk olarak kullanmanın mutluluğu içerisindeyiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup bu videoyu da paylaşırsanız, beğeni yaparsanız mutlu olurum. Sevgiler.